Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator iki'de devam bildiğiniz gibi tekrardan araba alacağız. Bugün arkadaşlar Alfa Romeo alacağız. Şurada arkadaşlar Alfa. Ee, şu Ferrari'yi al diyen arkadaşımız istemiş. Ya bir de B M W istemiş bir tane arkadaşımız. Neydi? Hatırlamıyorum ismini. B M W şimdi alsak mı? Seviyorum B M W'yi ama çok yavaş olur arkadaşlar. Bak biz buradaki Trojan'ı aldık. B M W M, M dördü de aldık. Başka B M W var mı oyunda? Yani tek bizim şuradaki bir mermi var. O zaman geri arkadaşlar. Tek yani i sekiz kalıyor. i sekizi almamız lazım. i sekizi alırız. Ha bak şu B M W de varmış. Ee, Perfection. Perfection. O da olabilir. Ben Mercedes sevmiyorum demiştim ya. Haberim yok. Brutal'ı almıştık ya. <laughs> Nasıl bir şey? B M W'yi sevmiyorum. Dedim ya. Ama yani o kadar seviyorum değil arkadaşlar. Yani bu ee, bak şu. Wolf olan araçları da sevmiyorum. Wolf gibi. Yani kötü oluyor bana göre de gerçek hayatta gerçekten hızlı. Yani onlarda pek sevmiyorum. Ama yavaş giderler genellikle hızlı giderse severim arkadaşlar. Ee, bugün Alfa Romeo alacağız. Yarın da arkadaşlar ee, bak Bugatti'de alın diyen olmuş. Onu da kiralayacağız arkadaşlar. Lamborghini'yi de kiralıyoruz. Sesi pek yok. Kapı nerede? Bu ne lan? Hoparlörden cam açılıyor. Hoparlör mü lan ora? Olmasın. Yüz araba taslağı alacağız. iki trilyon paramız var. Yarın yüz araba taslağı gene alacağız. i sekizi. O zaman şey yapalım. Yarın Bugatti'yi kiralarız. Onun yarın da arkadaşlar B M W'yi alırız. İstediğiniz zaman hemen alıyoruz. Ama üç yüz dokuz kaldı ya. Ama dikkatli olmamız lazım. Ha bak içi güzelmiş. Rengini falan değiştirince güzel oldu dedi arkadaşımız. Arkası iyiymiş bu arada.
Biz şöyle yavaştan gidelim. Abi selamun aleyküm. Evime gitme, evime gitme, evime gitme. Biz buraya bırakalım arkadaşlar aracımızı. Çünkü şuradaki evimiz dolu. Şuradaki garajımızda zaten Felix var. Alpay'ı o zaman şu üçlük yer kaldı. Alpay'ı da oraya alalım. Burası da doldu. Yakında bir tane garaj almamız gerek bizim. üç ya da dörtlük almamız lazım. Yoksa arkadaşlar kötü olur. Vallahi araba alıcı etmez. Abi hay oğlum ben sizin sürüşünüzü. Hay oğlum ben ne yapacağım? Dur çarp şöyle. Hayır hayır sakın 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 sakın. Kaç Allah ben sizin aracınıza. Bay bay. Allah. İki polis. Allah. Allah'ım sen bana. Hayır. Oyundan çık. İnşallah aracımız gitmemiştir. Tüh. Kaybettik. Hayır. Olamaz. Deme lan. Hayır. Sakın. G T R gel. Seni bayağıdır sürmedik. Seni sürelim. Olamaz. Hay ben bu polislerin aklına tüküreyim. Abi çakar taktırsak mı acaba ya? Alpa taktıralım. Bence taktıralım. Direkt. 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 Direkt taktırmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Açılın lan. Verin lan aracımı. Vallahi yıkarım burayı. Komiserim lan ben buranın. Hala ara, ara, arabalarımı alıyorlar. İyi yirmiymiş. İyi iyi az aldım. Ben ulan burayı ben yıkmazsam, mafya ile girmezsem buraya. La başkan olacağım oğlum ben, başkan. Burayı yık, yıkmıyor mu siz bir görün. Burayı dalmayacağım mı siz bir görün ulan.
Siz görün lan. Arkadaşlar arabaları siz yazın. Devam edin. Ama onları azıcık uzun sürer almam. Sonra sürecek. Çünkü ilk önce o karakolu yerle bir edeceğim. Başkan olacağım. Buranın başkanı olacağım. Ve başkanıyla orayı satın alacağım. Evet, orası benim olacak. Ve tüm polisler artık benim dediklerimi yapacak. Siz görün ulan, siz görün. Bakayım. Çakar nerede ulan? Oha! Abi şuna bak, çok aşağıda. Abi şu incesini görmekte zorlandım. Arkaya taktırmayalım ya. Bakayım. Abi. Ön değil de arkaya alalım ya. Hadi sizin için bunu modifiye ettireceğim. Yarın da Ferrari mi yapsak? Kapı yok, yakışmadı. Yok yok. Bırak. Hiçbir şey eklemeyeceğim buna. Evet. Bırak. İyi. Bir, bu kalsın arkadaşlar. Motorları da yükseltmeyeceğim. Çünkü onu daha sonra yükselteceğiz arkadaşlar. Tüm şeyleri yükselteceğimiz zaman. O zaman yükseltiriz. Rengine geçelim kardeş. Bir, bir, ama otuz bin vereyim mi? Vereceğim. Altın kaplama yapmak istiyorum lan ben bunu. Ama yüz bin liralık değil. Bu açık olsun. Açık bir renk yapalım. Ya aslında şunu yapmıştık. Şu da olabilirmiş ha. Şu, şu var, bu değil. Şu bu, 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 bu. Aldım. Evet. dokuz yüz yetmiş altı bin ucuz, az. Güzel. O bu. E, yakıştı lan. Yakıştı yakıştı, güzel oldu. Ha, camları da boyatmayı unuttuk. Camları da. Evet. Bu biraz sorun. Neyse. Sorun değil. Geçeriz oralarda. Abi camları boyatacağım. Cam. Camımız. Full siyah. Arkadaşımız doğru demiş ha. Boyatınca efsane oluyor. Şuna bak. otuz bin lira verdim. Çakır'ı da açalım. Hatta dur lan. iki üç zaten başka da arkadaşlar çok bir aracı yok. Başka da olacağız ya. Gideceğiz. Hangi araba alalım? Zaten başka da yok burada. Başka da biz olunca şu Perfection korumamız olur. Octavia olur belki.
Şu Perfecto ya da Skoda'yı alırız. B M W ya da Skoda. Mercedes'i almamız gerek. Belki alırız. Yok lan. Başka da genellikle B M W ile Mercedes. Ee, biz bence ne yapalım söyleyeyim mi? Tüm araçlarımız başka koruma aracı olsun. Eklettirebilirim. Sonuçta başkan ben olunca uzay mekiğini bile yola düşürürüm kardeşim. Başkan benim sonuçta. İşleri kapattırabilirim. Abi ya ben nereye gidiyorum ya? Ya ev doldu ya. O oraya değil. Abi <laughs> iki yüz seksen dokuz taslağımız kaldı. Yarın i sekizi mi alsak ne yapsak bilmiyorum. Modifiye ettiğimiz araçların şeylerini yükseltelim. Motorları da fullleyelim. Sonra diğer Ferrari falan modifiye ettiririz. Yavaş yavaş gideceğiz ya. Hatırlıyor musunuz lan? Önceden arkadaşlar. Şurada bir mafya çetesi kurmuştuk. Bir tane araç vardı. Burada Ranger vardı. Offroad aracı. Burada Mercedes Benz vardı. Şurada da Honda Civic vardı lan. Nerede bu kadar zengin olduk? Daha çok çabuk geçiyor ya. İşte bak. Nerede iki bin yirmi ikideydik. Nerede iki bin yirmi üçe girdik. Nerede iki bin yirmi birdeydik. Nerede iki bin yirmi ikiye girdik. iki bin yirmiden iki bin yirmi bir. Nasıl geçti zaman belli değil lan. Ya bak burada garajda da koltuk var. Abi biz ben şunu kırsam ya bunlar boş olacak. Ne yapayım? Ne yapayım burada ben? Çay mı içeyim? Şuradan çocuk düşse anne diye ağlar. Kalkamıyorum. Çık lula. Çık. Oda. <coughs> Kumanda nerede lan? Kumanda. Bak burada değil. Kumanda. Kumandayı ben nereye koydum? Kaçtır gelmiyorum eve. Fatura geldi mi ki? Dur bir bakalım fatura nerede? Var mı acaba lan bu evde? Faturanın yerini bilmiyorum. Bu halde bir şey olabilir mi? Ev alıyoruz ama faturanın yerini bilmiyoruz. Neyse ben şu faturayı bir arayayım.
Arkadaşlar herhalde fatura bunun içinde. Bakayım. He, buldum. Ne kadar gelmiş? yüz seksen lira. İyi. Kapı. Aa, kapı kapanmış. Alo. Aç. Reji aç. Açıl. Açıl susam açıl. Kapat. Susam kapa. Arkadaşlar ben televizyonu açacağım. Fatura öderiz. Zenginiz zaten. Bir trilyon. Şöyle ben geçeyim. Televizyonu da açayım. Yatayım şöyle. Dinleyeyim bunu. Oh mis. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın mı E sekiz alsak? Yarın arkadaşlar tüm arabalarımızı toplayacağız ve polis karakoluna baskına gideceğiz. Ya da Ferrari'yi bir modifiye edelim. Ona da çakar taktıralım. Sonra tüm arabalarımı toplayacağım arkadaşlar. Komple baskını olarak başkan olarak polis karakolunu basacağız. Ve ben eskiden bildiğiniz gibi mafyaydım. Mafyalıktan çıktım ama atmadılar beni. Aslında oranın müdürü bendim. Hala orası benim elimde. Yani mafya olarak tekrar silahlar falan duruyor. Yani mafya tekrar olup acaba? Dur lan. Ben Fiat e, neydi? Volkswagen Tiguan mıydı neydi? O araçla biz ta inşaat yerinde değil miydi? Onları arayacağım da karakolu yıkarız. Ay, yarın siz bir görün karakol. Aşağı aşağı gözünüzü yaşayacak. Gözünüz yaşayacak oğlum. Annenizin yanına gideceksiniz, annenizin. Yarın efsane maceralı bir video oluyor arkadaşlar. Abone olmayı kadar bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bak abone olun. Abone en önemlisi. Bay bay.